Eskiden seni mutlu eden şeyler artık pek bir anlam ifade etmiyor olabilir. Hani önceden izlemekten keyif aldığın diziler, dışarı çıkmak, arkadaşlarla vakit geçirmek şimdi sanki hepsi boş geliyor. İçin bir türlü dolmuyor. Ne yaparsan yap tatmin olmuyorsun. Bu çok tanıdık bir his, değil mi? İşte bu aslında kötü bir şey değil. Çünkü bazen bu boşluk hissi hayatındaki dönüşümün başladığını gösterir. Eskiden seni oyalayan şeyler artık seni oyalamıyor. Çünkü artık ruhun daha derin bir anlam arıyor. Bu dünyaya sadece eğlenmeye ya da vakit geçirmeye gelmediğini yavaş yavaş fark ediyorsun. O huzuru başka yerlerde değil, daha gerçek, daha içsel bir yerde aramaya başlıyorsun. İşte tam da bu noktada Allah sana bir yön gösteriyor olabilir. Kalbini hafif hafif bir yere doğru çekiyor. Bu sessiz yön değişikliği senin için yepyeni bir başlangıcın habercisi olabilir. Yeter ki bu duygudan korkma. Onu dinle. Çünkü belki de hayatındaki en büyük uyanış tam da bu sessizlikte başlıyor. Bazı geceler yatağa yattığında düşüncelerin susmuyor. Kalbinin derinliklerinden bir şey konuşuyor sanki. Bu muydu yani hayat? Gerçekten bu kadar mıydı? Ben başka bir şey arıyorum ama ne olduğunu bilmiyorum. Bu sorular bir arayıştır aslında. Kendini, hayatını, varoluşunu sorgulaman, içine doğan o huzursuzluk seni daha yüksek bir şeye çağırıyor. Allah seni fark ettirmeden çekiyor, adım adım kendine yaklaştırıyor. Ve o an geldiğinde, bazı şeylerin cevabını almaya başladığında, bütün bu anlamsızlığın aslında seni uyandırmak için olduğunu anlıyorsun. O dizi seni artık eğlendirmediği için değil, sen artık o boşluğu dolduramıyorsun. Çünkü kalbin başka bir şeyin özlemini çekiyor. Gerçek anlamı. Seni gerçekten var edecek olan şeyi. Belki de sen hep güçlü görünmek zorundaydın. Kimseye belli etmeden içten içe yıkıldın, kırıldın. Ama bu kırılma da boşa değildi. Bir şeyler içten içe çatladı. Çünkü yenisi inşa edilecekti. Biliyor musun? Hayatta bazen durmak gerekir. Sessizleşmek, içine dönmek. İnsanlar seni anlayamayabilir. Dışarıdan bakanlar hiçbir şeyin yok, neyin eksik ki diyebilir. Ama sen biliyorsun. Bir şey eksik. O şey parayla ya da başarıyla doldurulamıyor. Çünkü bu eksiklik manevi bir çağrıdır. Kimi zaman bu süreç çok sessiz olur. Kimse fark etmez. Sen gülersin ama kalbin ağlıyordur. Ama bu da Allah'ın bir yöntemidir. Çünkü O kalpleri bilir. Ve senin kalbinde başlayan bu sorgulama, bu boşluk yükselişin en güçlü işaretlerinden biridir. Şimdi bu duyguların içinde savrulurken bir yandan da fark ediyorsun. Daha fazla oyalanmak istemiyorsun. Gerçekten seni sen yapan şeyi bulmak istiyorsun. Gerçek bir huzur, gerçek bir anlam, gerçek bir bağ. Belki de bu videoya rastlaman da bir işaret. Çünkü hiçbir şey tesadüf değildir. Sadece doğru zaman gelene kadar bekler. Sen de artık hazırsın. Bu yüzden izliyorsun. Bu yüzden buradasın. Ve şimdi bir adım atma zamanı. Çünkü düşünmek güzel ama harekete geçmek daha güçlüdür. Artık ruhunu besleyecek, seni sana yaklaştıracak adımlar atmalısın. Kendine dürüst ol. Ne kadar zamandır gerçekten mutlu hissetmedin? Kaç zamandır içindeki boşluğu bastırmaya çalışıyorsun? Birçok insan bu tür dönüm noktalarından geçtikten sonra hala eski hayatına geri dönmeyi düşünür. Ama bilmelisin ki geriye dönmek seni hep aynı noktada bırakır. O yüzden harekete geçme zamanı. Değişim hep içinde başlar ve bu değişim seni hiç beklemediğin bir şekilde yükseltecek. Hadi gel, o cesareti bul. Bir adım at ve bir şeyleri değiştirmeye başla. Hayatını düşündüğünde seni tatmin etmeyen her şeyin aslında daha büyük bir amaca hizmet ettiğini fark edeceksin. Şu anda her şey kararmış gibi hissedebilirsin. Ama unutma, karanlık sabaha en yakındır. Sen yeter ki sabırla, kalbini dinleyerek bu yolculuğu devam ettir. Çünkü bir şey sona ererken aslında yenisi başlamaktadır. Bunu düşündükçe içinde bir şeyler kıpırdamaya başlar. Bir his, bir inanç. Bunu yapabileceğini fark edersin. Ve belki de tam bu noktada Allah'ın sana ne kadar yakın olduğunu hissedersin. Çünkü en zor zamanlarda O hep yanındadır. Şimdi burada bu videoyu izlerken bir karar vermelisin. Hareket etmenin, değişim için bir adım atmanın zamanı geldi. Eğer bu söylediklerim sana bir şeyler hatırlattıysa, eğer evet bu benim yaşadığım şey diyorsan, şimdi bu videoyu sonuna kadar izlediğin gibi bir adım daha at. Bir adım at ve hayatını değiştirmeye başla. Kendin için bir şeyler yap. Ve bu yolculukta yalnız değilsin. Sana yardımcı olacak içerikler, ilham verici videolar burada seni bekliyor. Lütfen bu kanala abone ol. Bunu seninle paylaşmam, birlikte bu yolda ilerlememiz için. Her videoda, her paylaşımla daha yakın, daha güçlü olacağız. Çünkü sen bu yolculukta yalnız değilsin. Birlikte yükselmek için buradayız. Ve unutma, her şey küçük bir adımla başlar.